Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda bir kral var. O kralla video çekeceğiz arkadaşlar. Bu benim ilk bölümüm. P V X C'de oynuyoruz. Yanımdaki kralını söyleyeyim mi? Söyleme ihtiyacı duymadım aslında. Kendisi söylesin adını.
Söyleyelim, ben geldim arkadaşlar. Enver.
Enver Alkan var abi.
<laughs> Tahsin kardeşimin yanına geldim. İlk videoya bensiz giremezsin kardeşim.
Yanımda Enver abicim var.
İzin vermiyorum.
Öyle mi abi?
<laughs> Bak bak Tapejara vuruyor. Tahsin.
Aa, Tapejara cücü.
Oğlum bizim dinozor niye pasifte kardeşim bak. Dur şunun etini alak Tapejara'ya verek.
Ya ama bak Dilo.
Vallahi acıkmış hayvan.
Arkadaşlar video girişinden be. Video girişinden direkt tokatlıyorlar ya. Bin abi Tapera.
Arkadaşlar yani Tahsin gibi ben bir özlü söz bırakayım. Hani bize her defasında böyle bir tekme atıyorlar.
Bırak abi.
Düşüyoruz yere sertçe ama genel kalkışımızda daha güçlü oluyoruz. O yüzden alıştık yani.
Hadi bakayım.
Ne oluyor?
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Hiç bilmiyorum ne yapacağımızı. Doğaçlama öyle bir videoya girdik. Büyük ihtimalle
Yo vallahi ben biliyorum. Neyse bana dinozor lazımdı. Benim bir kuşum yok kardeşim. Atla bakın. Hop yürü bakayım.
abi ha atladım. Arkadaşlar büyük ihtimalle biz bir şu an şey yapacağız. Heh. Adı nedir?
Ne çekeceğiz? Yani arkadaşlar şu an bir dinozorumuz yok. Tahsin ne temizlesek sence onu düşünelim.
Aynen. Abi bence base'imizi yapalım.
Hmm.
Buglusal yapalım bir.
Buglusal mı? Tamam. Tahsin hadi buglusal yapalım. Demirci falan yapalım kardeşim, tamam mı? Acil benim şey yapmam lazım.
Aynen abi. Bu, bu bölümde gemi yapıyoruz arkadaşlar.
Sezon almam lazım. Set kırıldı.
Arkadaşlar Tapeyi, Tapeira'yı da Enver abinin kanalında nasıl kazandığımızı görebilirsiniz.
Hem de buglu hadi bak.
Şimdi info falan vermiyorum.
Evet arkadaşlar tamamen Abbas Yan Basan abim sağ olsun.
Enver abinin kanalına gidin görün.
Adam ya vallahi adam ya.
Abbas Yanbas.
Adam adam. Aynen.
Abi
Yok Yan Basan oğlum. Adamın adını da söyle.
tamam. Şimdi abi birazcık ben deri kasıyorum.
Deri mi?
Aa, telefon kastı.
Vay Tahsin vay.
Odun ve deriyi kastım, lifi de sen abi.
Lif mi? Ben salı yapacağım, her şey yapacağım.
Aynen.
Ee, sen benim yanımda kal, beni izle. Sevgili arkadaşlar ve takipçiler görsün nasıl yaptığımızı.
Hayır uçma. Senden deri alacaktım be.
Hı.
Zalımın kızı. Gitme. Bak oğlum sana zehirli ok sıkarım. Delirttin beni. Ben dedim. Ben uyardım. Dinlemedi beni.
Tahsin'cim sal için bana ne lazımmış? Deri ve fiber. Deri sende varsa ver bana. E, fiber ben kasayım zaten.
Var abi, odun da var. Fiber kassan. Seni kafana vururum oğlum.
Tamam kardeşim, sen bana deri versen yeterli.
Hayırdır ya. Hepiniz gelin. Arkadaşlar bu arada
Tahsin bak hemen hızlıca rafineri demirci falan filan koyayım. Ama arkadaşlar biz burada oynamayacağız ya Tahsin.
yağmur yağdığında telefon kasıyor. Arkadaşlar burada bir, bir iki bölüm falan çekeceğiz. iki üç bölüm. Ya da baktık hoşumuza gitti.
Bence bu bölümden sonra ben daha çekmem.
Baktık hoşumuza giderse P V P'yi alırlarsa olur.
Kardeşim. Aynen öyle. Ben zaten P V P oyuncusuyum. Yani oyunu bilmiyoruz ama P V P'miz iyi.
Aynen.
Ben hayatım boyunca P V P'ye bir kere girdim, onu da video için girdim.
P V P oynarız.
P V X'e çok kötü. Baksana P V E ne lan?
Öylesine şimdi şey yaptık. Şimdi abi ne yapacağız?
P V E görünce ben bir e, kötü oluyorum.
Ee, abi malzemeleri ben sana atayım. Fiber kastın mı sen biraz?
Dur.
Ben de kasayım ben.
Kasıyorum, bekle birazcık daha kasayım. Lazım olacak ya çünkü.
Aynen abi.
Kasıyorken kasılalım.
Bir de orak falan da yaparız biraz sonra. Bir demir falan.
Aynen orakla direkt fiber toplarız. Sen bana şey ver bakayım. E, deriyi ver Tahsin.
Al abi gel.
Ben direkt salı buklayayım, devam edelim.
Aynen. Öyle yapalım. Abi taştan yapalım ya. Daha kolay.
Bu arada Tahsin benim nickime ne oldu? Benim nickim değişmiş la. Tahsin odun verme kardeşim. Hadi. Of çok güzel oldu.
Ananız ya.
Arkadaşlar nickim değişmiş, ben de bilmiyorum niye değiştiğini.
Heh.
Yoksa normal nickim yani bu değil benim.
Şu çarpı kısmından alayım şunu.
Apex yazıyorlar.
Alpex. İyi abi ne güzel.
He, en son Apex oyunu oynuyordum. Ondan olabilir mi sence?
Olabilir. Şimdi sen salı yap.
Valorant Apex derken yani değişmiş olabilir diye düşünüyorum. Tamam.
Abi ben şimdi şey kasıyorum buradan.
Of ne koymuşum be Tahsin Pterodonlara var ya. Lan vuramıyorum.
Kaç tane de zemin yapacaktık abi?
Oo. Zemin mi?
Enver abi.
sekiz.
Aynen. sekiz taneden sekiz tane zemin.
sekiz tane.
Kaç tane tavan?
Tavanı bilmiyorum da ya onlara bakarız. Bir on tane tavan craftlasam. Artan da kullanırız. Şimdi bak et topladım bayağı, bunları pişirmemiz falan lazım.
Aynen.
Ateş lazım.
Bakalım şimdi bir.
Şöyle iki tane ateş craftleyelim.
Şuradan taş şeyi açalım.
Of of of. Taştan mı yapacağız Tahsin Base'yi?
Evet abi. Taş daha kolay.
Mükemmel.
Taş yazdım. Aa, stone.
Harbi lan.
Abi lif kasacağımıza direkt odun, saman şey kasarız. Taş kasarız. Hem kolay.
Aynen. Hop zıpla.
Stone.
Güzel. Tamamdır Tahsin. Ben şimdi mutluyum. İstersen yanıma gel.
Ah, burada.
Sevgili takipçilerimiz ve arkadaşlarımız görsün. Bak şu pillar lazım bir şey.
Tamam abi. Bekle. Dört tane yapabildim şimdi. Ne eksik? Şuradan birazcık saman tak sekiz tane yapabiliyorum sanırım.
Oyunu Türkçe alacağım ya. İngilizce oynuyorum da hiçbir şeyin yeri belli olmuyor ki. Madem Türkçe dil desteği var kullanalım kardeş o zaman, değil mi yani?
Aa, altı tane yaptım abi.
Tamam. Çit.
Of, telefon niye böyle kastı?
Bende de çok kasıyor ve kayıt alınca daha çok kasar Tahsin. Alış.
Aynen abi ya. Normalde böyle değildi.
Alış yani sana tek diyeceğim, diyeceğim şey yok.
yedi, sekiz tane şu an oluyor.
Tahsin vallahi ben bunu buklamaya başlıyorum, hadi bakalım. Temelleri yaptıysan getir.
Temelleri yaptım. Tavanları yapıyorum şimdi. Ama şeyler de lazım. Çitleri falan yapsana.
La tavan önemli değil. Sen getir hele.
Çitleri falan.
Ne?
Çitle.
Kardeşim ben hepsini yaptım. Şu an buklayacağım.
Tamam abi. Getiriyorum. Bekle.
Şunları bir alayım. Buradan. Heh, bunu da alalım. O nasıl kastı öyle? Bir anda ışınlandım böyle ağacın yanında.
Ben de kasıyor. Ya bazen şey yapıyorlar. Serverlarda bug, lag, hile falan yapıyorlar. Onlar çok kastırtıp lag'a sokturuyor. Sanırım e, öyle bir olay olabilir ya.
Heh, düzeldi. Güzel şu an. Çok güzel hatta.
Hadi yanıma doğru gel. Ben karbonimi evcilleştirdim bir tane burada.
Karbonayımızı ne yapacağız abi?
Kardeşim meyve de toplamayalım mı be?
Karbonayımız meyve, meyve topluyor mu?
Bu arada arkadaşlar hem Tahsin'e hem de bana abone olup like atmayı unutmayın ya. Ayıp ediyorsunuz ha.
Aynen arkadaşlar.
Kızlara gelince atıyorlar kardeşim. Bize gelince yok.
Dur kardeşim geçme.
Dur kardeşim bana da like at.
<laughs>
<laughs> Ay, neredesin hadi gel.
Ay geldim. Bak bak.
Tahsin ışıklar yanar. Ehe.
Kırmızı mavi. Ben bir şey yapmadım abi.
Ben sen yaptın oğlum atma. Hadi oğlum Tahsin.
Sala gel.
Bak karbon hepsi sinirlenmeye başlıyor. Fuat, gardırop Fuat.
Uf uf.
Ben buna Fuat ismini koyacağım.
Gel abi.
Tahsin chat'e atlong atayım mı? Bir lacerde boyanalım.
<laughs> P V E'deyiz abi.
<laughs> Gerçi P V'deyiz o yüzden attım. Bir şey olmaz. Aynen o yüzden bir şey olmaz.
Gel abi atıyorum. Gel.
Dur ben şunu azıcık et kaslım.
Dur o zaman ben de tavan yapacağım.
Of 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 bir et kasmışım.
Heh. Gel.
Bir, bak bu oyunda en çok et veren e, dinozor Dodo ha.
Nasıl Dodo abi? Bir Bronto'yu kes bir de Dodo'yu kes.
Yani tamam Dodo daha çok verir kardeşim. Burada oyunun prosu konuşuyor.
Yani abi.
Gel gel yanıma gel. Tahsin yanıma gel.
Abi şunları al şuradan.
Ha.
Al şunları. Ben daha kasacağım madem.
Oğlum ağırlık yapıyor diye seni çağırıyorum. Bilerek gelmiyorsun Tahsin bak ayıp ediyorsun ha.
Al bunu da. Hadi gel. O kafandakini.
Bir de gemi buklanmıyormuş ne gülerim ya Tahsin. Kardeşim Alpha Rex'ten çıktı vallahi. Ben de aldım.
Alpha Rex. Mi Raptor mu?
He. Rex lan Rex admini çağırdım dedim. Aa Alpha Rex var. Şuna bir kill çek.
<laughs>
Çektiler. Ganimetin içinden de bu çıktı. Ben de aldım. Aa iyi haber gemi buklanıyor. Aga be.
Niye?
Tahsin bu böyle devam eder gider he. Şş, büyütek bunu.
Zaten abi büyüteceğiz bayağı bir.
Ya oğlum uğraşmayalım. Vallahi uğraşmayalım. Bak ben burada daha çok oynamam. Bu P V X çünkü.
Abi olsun, yapabildiğimiz kadar yaparız. Abi zaten P V P'yi alacak bunlar.
Ee, şey var şey adminler. Dak ver bakayım.
Ne admini vereyim?
Ee, Tribe Manager admin. Yıkamıyorum.
Ha. Hadi verelim bakalım. T V Manager. Brun.
Al abi.
Hop, şu bir. Şu da iki. Tamam. Son e, bug'ı da koyduk mu gemimiz hazırdır. Daha fazla büyüteceksek hmm, sıkıntı çıkabilir birazcık.
Büyüteceğiz. Ben yapacağım abi malzeme.
Bak şu anda mükemmel. Onda on buglandı.
Hadi bakalım.
Bakın Tahsin çok büyütmeyelim kardeşim.
Tavan yapacağım.
Gerek yok. Aa, şu kadar yeter bak.
Abi yaparız.
Vallahi fazla mal göz çıkarır.
Abi ama küçük geliyor sonradan.
Çıkarmaz değil miydi lan o?
Abi sonra çok küçük geliyor bak.
Tahsin zaten P V P yaparlarsa hallederiz.
Abi yaparlar belki.
Yapmazlarsa halletmeyiz.
Yapacaklar emin ol sen.
Ya yapmazlarsa Tahsin. Ya yapmazlarsa.
Abi sal sen.
Oğlum adamlar bak arkadaşlar benim dız serisini izleyin. Adamlar gelmiş bendeki jerboğayı çalmış. Hain. Dızlamıştım ben onu.
<laughs> Enver abi info vermeseydik ya.
Vallahi yani.
İzleselerdi.
Heh. Olmazsa kesersin koçum artık yapacak bir şey yok.
Tamam. Bir kat daha dön abi bunun etrafından.
Tamam.
Bir kat daha dön bunların etrafından.
Yak yazıyor. Yok kardeşim yok demeyelim boşver.
Enver abi P V P'de olsaydık kafana buradan bir vururdum.
Bak burada tecrübe konuşuyor bak. Bak burada tecrübe konuşuyor. Sen benim ne ya? Aa bak şimdi burada Ömer abim olacaktı Alfa. Ne kasılırdık be. Bu ne lan?
Enver abi.
Tahsin sen bana ok mu attın lan? Ben diyorum benim başımda ne var? Ana. Ok atmış.
Gözünde okla gel.
<laughs> Vallahi.
Okçu reis konuşuyor.
Ay, et pişiriyorum et.
Oha lan rastgele vurduydum ölmüş. İnşallah ses kaydı alıyordur ya. Kaç dakika olmuş?
Kontrol edecektin kardeşim, almıyorsa laciverte boyandığını e, belirteyim buradan.
on bir dakika olmuş. Abi hadi hızlı. Gemimizi yapalım. on beş dakika falan olmuş.
Getir malzeme yapalım. Ben burada et pişiriyorum et. Et yok. Acıkmışım.
Şimdi duvar falan mı yapılacak? Ne yapılacak? Söyle. Getireyim.
E, tavan tavan ve duvar duvar. Ama bol tavan lazım biraz. Biraz da bol duvar.
Tamam.
Yani kardeşim.
beş tane tavan yapabildim şu ana kadar. Hadi. Heh. Gel. Hadi bakalım. Yarım saat boyunca şuraya gidebileceğiz. Bakalım ya dur. Ay, biliyoruz.
Tahsin ateşin üzerine çıktım.
altı tane daha yaptım.
Öleceğim abi ben. Ateşin üzerine çıktım.
İn o zaman abi.
Ölüyorum.
İn.
Nasıl ineceğim kardeşim? İnemiyorum.
Bir de proyum diye geçiniyor ya.
Yok lan yok, şaka yapıyorum. Ama vallahi bir sürü canım gitti.
Bir de proyum diye geçiniyor.
<laughs> Yok lan yok, şaka yapıyorum. Ama vallahi canım gitti ha. Şş. Canım gitti vallahi.
Heh. Şu an Enver abi.
Dilophosaurus temliyim mi abi? Eski günlerin hatırına.
Aga be. Abi ben eskiden sevdiğim dinozor Dilophosaurus'tu.
Benim ilk ettiğim dinozor Raptor'du. Çünkü Ersin abiden izlemiştim yani o yüzden.
Aga be, ben ilk gittim de görevden görüp.
Senin ilk çiftleştirdiğin dinozor neydi Tahsin kardeşim? Azıcık geriye dönelim ya.
Hmm, hatırlamıyorum abi.
Benimki Trike'ydi. Bebek Trike çok tatlı, çok sevimliydi. Hemen fotoğrafını almıştım. Eskiden arkadaşlar. O zaman daha video çekmiyordum. <laughs> Yani oynuyorduk arkadaşlarla. O yüzden. Yani. Ne Tahsin?
Abi buralara niye koyulmuyor abi?
Ne bileyim Tahsin, bir bilgim yok vallahi bak. Ne diyeyim. Bak Kompi. Oyundaki en kötü dinozordur ama vallahi eti çok iyi. O mükemmel. yirmi sekiz et verdi. Daha ne olsun ya.
Heh. Arkadaşlar ben bir de editle uğraşacağım.
Tahsin'cim hadi bak on beş dakika olunca video biter. Ya da yirmi dakika.
on beş dakika olunca video biter hadi. on dört dakika olmuş abi.
Şey e, sen şey challenge biliyor musun? Challenge bak. Şey yapıyorlar. İşte ping düşerse video biter falan. Adamın videosu dört saat sürmüş lan.
Ha.
dört saat boyunca ping hiç düşmemiş.
Oha.
<laughs> Vallahi. <laughs> Ee, vallahi yani Türkiye'nin interneti arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Dur şuraya ilerleteyim. Aslında harbiden ya güzel. Fazla da küçük değilmiş. Fazla durmayacağız.
Kardeşim bak eğer boşuna yapıyorsak vallahi geçmiş olsun. Taksi. Hemen bir taksi.
Enver abi şimdi duvar yap, duvar yap abi.
Tahsin'e bak. Tahsin'e
Abi duvar yap abi.
ben ve duvar yapmak. <laughs> Malzeme yok kardeşim.
Hayatta. Kas abi.
Tamam kasalım kardeşim, ayıp ediyorsun.
Of.
Bak benim bu artta var ya en erindiğim olay craft yapmak. Yani daha erinebileceğim bir olay yok.
Sen malzeme abi sen malzemeyi getir, ben craft yaparım.
Tek erindiğim şey bu.
O zor değil.
Heh, bak vallahi malzemeden kasmaktan erinmiyorum. Sadece hani o envanteri açıyor, save alıyor ya, bekletiyor bir on saniye.
Oradan bir nefret ediyorum. Bak oyunu silerim sırf o yüzden ha. Çok net söyleyeyim yani.
Aha! Gidemiyorum şuralara. Vurulmuyor. Neyse dur. Şuradan duvar yapalım.
Nereye gidemiyorum Tahsin? How are you?
Ee, stone.
Tahsin diyorum. Niye böyle yapıyorsun diyorum.
Efendim abi. Stone.
Niye böyle yapıyorsun diyorum.
Heh. Ne yapıyorum Enver abi?
Kardeşim senin manitan var mı? Şimdi videodayız ama rahat ol, konuşabiliriz.
Yo.
Arkadaşlar bizden. Niye yok Tahsin? Utanmıyor musun kardeşim?
Ne bileyim abi.
<laughs> Yok yok, ben bugün gene boş günümdeyim ya.
Üzgünüm. Dargınım.
Ben bugün gene boş bugündeyim kardeşim. Yapacak bir şey yok.
Sadece bugün mü?
Of. beş tane duvar craftladım Tahsin.
Sadece bugünse çok iyi.
Bak daha önce ama. Ne?
Sadece bugün mü boş günündesin abi?
Kardeşim vallahi dolu günümüz olmadı ki boş günümüz olsun diyeceğim. Kendime kapak olmuş olacak, o yüzden demiyorum.
<laughs> Ben de istiyorsan senin yerine.
Vallahi.
Yok.
Bak bir şey söyleyeceğim arkadaşlar, bu arada aramızda kalsın. Kimle arkadaş olursak, böyle kardeş olursak hepsi gelip arkamızdan vuruyor Tahsin ya.
Harbi ya. Aga be.
Arkacı oçlar.
Şimdi isim versem mi ki? Vereyim mi?
Yok kardeşim verme, bir de ünlü mü edeceğiz şerefsizleri. Geç geç geç. Hiç uğraşmaya gerek yok.
Vereyim abi be.
Biz videomuzu çekelim. Yok la deme Tahsin.
O videomu izliyorsa kendini bilir abi o.
Havar Tahsin beni delirtme.
Videoyu bil- izliyorsa o kendini bilir.
Tabii oğlum.
Diyelim ve geçelim.
Bir tane de beni çok üzen bir arkadaş var.
Hadi bakalım.
İsmini vermeyeceğim. Çok üzüyor beni ya.
Aga be. O farklı bir üzme.
Cinsiyet ne acaba Tahsin sence? Cinsiyet ne kardeşim? <laughs> Hey. Yok lan yok. Belki ama yani gene boş günümüzdeyiz kardeşim. Bak vallahi hani.
Abi dolu günümüz var mıydı ya?
Hop Tahsin tapuzları aldım, ben kaçıyorum kardeşim. Bak neler, hadi görüşürüz.
Enver abi dolu günümüz var mıydı bizim? Ya da ne zamandı ben fazla dolu yaptığımız bir gün.
Yok vallahi ben her zaman boş günümüz kardeşim. Her zaman. Aa, bir sürü odun köfledim Tahsin.
Hiç. Şimdi abi duvar, duvar mı yapsam kapı mı? Dur kapı yap.
on altı tane duvar Tahsin.
Sen duvar mı yaptın abi?
Havari Tahsin. Aynen.
Abi Allah seni alsın. Dersem şimdi olmaz.
Niye kardeşim?
Ama abi ben de duvar yapıyordum.
E tamam, ne var bunda koyayım kardeşim? altı tane yapmışım. Bir on altı da sen yap. otuz iki otuz iki ilerleyelim.
Tamam abi bekle şimdi. Buradan çatı yapayım o zaman abi ben de.
Bir bilgim yok vallahi. Oğlum çok kasmadan en fazla duvarları koyarsın. Yıkarsın. Yarısı kadar malzeme veriyor. Odur. Bu kadar.
Burada şu an şey koyacağım abi. Bir bilgim yok vallahi dediğimiz kısmı. Nasip de varsa koyayım mı?
Sen konuşurken içimden alkışlamak bile geliyor ama yaptıklarının hakkında bir fikrim yok vallahi. <laughs>
Olmuşsa olmuştur, olmamışsa olmamıştır.
Vektör tutman lazım. Taksi, taksi.
Enver abi olmuşsa olmuştur, olmamışsa
Ay, vermişse vermiştir, vermemişse vermemiştir. <laughs>
adamın kızı sonuçta. <laughs>
Aynen. Yapacak bir şey yok. <laughs> Çok komik ya. Ya Aykut abi ya, kral ya.
Bu da bir net cevap değil ki ama.
Ha?
Aykut sönmez. Ama bu da bir ama bu da net cevap değil ki.
<laughs> Düşünsene be. Düşünsene bu da bizim başımıza geliyormuş. Düşünsene bir.
<laughs> Direkt çık.
Vermişsen vermişimdir falan diyormuş.
Vermemişsem vermemişimdir.
Abi ne gülerim ya.
Sonuçta kız benim.
Düşünsene abi vallahi böyle bir muhabbetin. Oha, gözüme çok yakın tutuyormuşum. Gözlerim bozuldu şu an. Kör oldum.
Abi de bakayım. Abi şu an tavan yaptım bayağı bir.
Aga be yak.
Enver abi var ya, bende ciğer falan kalmadı. Dakika başı yak deyip duruyoruz ya.
<laughs> E kardeşim yakılmayacak gibi değil ki be.
Böyle duruyoruz, sıkılıyoruz, yak diyoruz.
Tahsin sen neredesin? Hava bir Tahsin.
Abi tavan yapıyorum.
Tahsin sen bir rafta gelsene basaya. Rafta gel rafta.
Geleceğim.
Sen mi gel?
Hayırdır ya, ne oluyoruz?
Şuraya duvar koy. Duvar koyman lazım.
Tamam. Vermiş vermiş vermemişsem vermemişimdir. Sonuçta kız benim.
Düşünsene takipçiler abi video açan mı? Atmışsam atmışımdır, atmamışsam atmamışım.
<laughs>
<laughs> Oğlum çok iyi ya. Tam delirtmek için mükemmel taktik. Bunu uygulayacağım ben artık.
Enver abi videoyu ne zaman atacağım? Atacağım zaman atmışımdır. Atmayacağım zaman atmamışımdır.
<laughs> Tahsin şu rafta gel bak.
Ya bayağı boş yapıyoruz biz ya. yirmi dakika olmuş video Enver abi.
Rafta gel raft.
Abi ben
Tamam Tahsin, videoyu kapatalım. Arkadaşlar raft bahsesi bir bölüme kaldı sanırım.
yok abi.
Evet Tahsin'ciğim.
Aynen, öbür bölümde raft basesi tam olacak arkadaşlar. Şimdilik hoşça görüşmek üzere. Zaten malzemeleri yaptık. Bunları koyacağız. Olacak. Arkadaşlar şimdi videoyu kapatıyoruz.
Tamam hadi Tahsin hadi kapat.
Hadi bay bay. Hadi görüşürüz. Hadi sağlıcakla kalın. Bay bay.